Şimdi böcek ailesiyle ilgili özellikle böcek ailesiyle ilgili detaylar bir bir ortaya çıkıyor. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta yaşamını yitiren özellikle böcek ailesiyle ilgili baba Servet Böcek'in cenazesi Afyonkarahisar'a getirildi ve toprağa verildi. Servet Böcek'in babası da bu olayın peşini bırakmayacağını ve suçluların da cezasını çekmesini istediğini söylemişti. İzleyelim.
Tatil için geldikleri Türkiye'den dönmelerine bir gün kalmıştı. Ancak ihmal ve dikkatsizlik ailenin son durağını İstanbul yaptı. 4 kişilik aile yok oldu. İstanbul Beşiktaş'taki zehirlenme olayında entübe edilen baba Servet Böcek verdiği yaşam mücadelesini kaybetti.
Madem ki bu kimyasal bu kadar güçlüydü, bunun neden panzehiri yok? Niye? Madem ki bu kimyasal maddeye siz ruhsat veriyorsunuz, her çıkan bir maddenin karşılığında bir panzehiri bulunur.
Eşi Çiğdem Böcek ve iki çocuğunun ardından hayatını kaybeden Servet Böcek'in cenazesi memleketi Afyonkarahisar'a götürüldü. Cenaze namazının ardından Servet Böcek eşi ve iki çocuğunun yanına defnedildi.
Ama tabii ben bunun peşini bırakmam. Adalet neyse sonuna kadar mücadele edeceğim. Suçlular her kimse cezasını çeksinler, hiç güneş yüzü görmesinler.
Acılı baba Yılmaz Böcek olayın aydınlatılması çağrısı yaptı.
O şekilde gelen bir hastaneye bunlar nasıl hiç müşahede altına almadan tekrar geri gönderirler? Yani bu iş sadece bir serum ama insan hayatı bu kadar mı ucuz yani?
Yetkililerin açıklamalarına göre olayda kullanılan toksik maddenin vücuda girdikten sonra etkisiz hale getirilebilecek bir panzehiri bulunmuyor. Ailenin ölümüne yol açan zehirlenmeyle ilgili soruşturma ise sürüyor.